3 numaralı soru. Sene sonundaki LGS'ye hazırlanan bir öğrencinin hafta içi çözdüğü soru sayıları ile ilgili şunlar bilinmektedir demiş ve bir grafik oluşturma sorusu olarak karşımıza gelmiş. Diyor ki bize soru kökü. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi bu öğrencinin hafta içi çözdüğü soru sayısı programına ait olabilir? Öncelikle pazartesi günü 120 soru çözmüştür demiş ve grafiklerimize baktığımız zaman A seçeneği grafik evet 120 civarında olduğunu söyleyebiliyoruz. B seçeneği için de C ve D seçenekleri için de bunu söyleyebiliyoruz. D seçeneği 100'ün birazcık üzerinde, çok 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 yakın 100'e ama yine de dursun diyoruz. Salı günü pazartesi gününün iki katı kadar soru çözmüştür. Yani 240 soru çözmüş olması gerekiyor ve A seçeneğine baktığımız zaman evet dursun diyoruz 250'ye yakın, yani 240 civarında. Fakat B seçeneğine baktığımız zamansa 250 limitine ulaştığı için B'yi elememiz gerekiyor burada. C seçeneğine baktığımız zaman yine 240 civarında, hemen 250'nin altında tıpkı A'da olduğu gibi. Ve D seçeneğine baktığımız zamansa 200 limitinde, bu nedenle D seçeneğini de elemiş oluyoruz. Böylelikle sadece A ve C seçeneklerini göz önünde bulunduracağız. Çarşamba günü Salı günü ile pazartesi günü arasındaki soru farkından 30 fazla soru çözmüştür. Yani pazartesi 120, salı günü 240 soru çözmüştü. Soru farkı 120 soru oldu. 30 fazla soru çözdüyse 150 soru çözmüş olması gerekiyor ve A seçeneğine baktığımız zaman çarşamba günü, dikkat edelim lütfen, 100 soru çözdüğünü görüyoruz. Dolayısıyla elenmiş oluyor ama C seçeneği tamı tamına 150 bandına gelmiş oluyor ve böylece sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oluyor.